Varisleri olan insanlar genelde doktorlara gittiği zaman doktorlar hastalara varis çorabı yazarlar. Tamam ama ellerinde bir reçete ve aslında hastalar genellikle ne yapacaklarını bilmez. Medikal firmalara gidip herhangi bir varis çorabını alırlar. İdeal bir varis çorabı nasıl olmalı? Nereden alınması lazım? Ne şartlarda alınması lazım? Öncelikle ideal bir varis çorabının bir seviyesi vardır. Yani diz altı, diz üstü, kasığa kadar ya da kilotlu çorap şeklinde. Buna karar verirken öncelikle iyi bir Doppler dediğimiz ultrason yapıp venöz yani toplar damar yetmezliğin olduğunu saptamak lazım. Bu konuya doktorunuz karar verecek. Diğer bir konu varis çorabının ölçüleri. Yani small, medium, large gibi. Bu konuda özellikle dikkat edilmesi gereken başka bir şey var. Gidip medikal firmadan bana large olur şeklinde değil. Çünkü varis çorabı biraz küçük kalırsa o çorabı giyemediğiniz için giymekten vazgeçiyorsunuz. Biraz büyük kalırsa da istenen basıncı sağlayamıyor. Burada yapılması gereken en iyi şey bu konuyu daha mükemmel yapan yerlere ulaşıp öncelikle bacağınızın belli bölgelerinden ölçüm alınması, daha sonrasında o ölçüme göre bacağınız için ideal varis çorabı ölçülerinin size verilmesi. Peki bunu giyerken nasıl giyeceğiz? Bir kere en ideal varis çorabı giyim şekli sabah yatağınızdan kalkmadandır. Çünkü gece boyunca